Merhabalar, üniversiteye yeni başlayacak genç arkadaşlar. iki üçüncü sınıftaki arkadaşlarımız bizden rica ettiler. iki bin yirmi üniversite tercihlerinde kendi tecrübe ve tavsiyelerimizi ilet-, iletmelerimizi söylediler. Biz de bu bağlamda kendilerinin sormuş olduğu birkaç soruya nispeten doğaçlama olarak yanıt vermeye çalışacağız. Ben e, Gazi Tıp iki bin yirmi yeni mezunlarındanım. E, Ömer Tahsin Akkan ismi. Soruları genel olarak en başta e, tercih yapacak yeni bir öğrenciymiş gibi objektif olarak yanıtlamaya çalışacağım. Daha sonrasında ise kendi okuduğum alan olarak e, tıpta yaşamış olduğum tecrübelerden e, ve e, tavsiyelerden size e, söz edeceğim. İlk soru şu şekilde olmuş. Mezun olduktan sonra nerede olmak ve ne yapmak istiyorsunuz diye. Açıkçası e, yani birçoğumuz e, dört beş yıl sonrasını düşünerek hareket etmiyoruz tercihlerimizde diye düşünüyorum. Ama benim bu zamana kadar gözlemlediğim kadarıyla istemeyerek yazılan bölümlerde kişi başarılı olsa dahi zorlandığı, sıkıntı çektiği şeklindeydi. Yani mühendisliğe yatkınlığı olan bir arkadaşın, mühendisliği canı gönülden isteyerek gitmek isteyen bir arkadaşın sırf e, garanti meslek, maddi yönünden yana problem yaşanılmaz diyerek tıp yaz-, yazdırılması ailesi tarafından vesaire gibi birçok örnek gördük. E, çocuk her ne kadar başarılı olsa da e, sıkıntılar çektiğini gördük. Öyle söyleyelim. E, tabii burada şu da bir hakikat. E, eğitim sistemimizdeki sıkıntıdan ötürü e, biraz da e, meslek seçimlerinde çok doğru hareket edemiyoruz. E, güzel bir söz var. E, kişi e, sevdiği mesleği yaparsa tüm hayatı boyunca sanki hiç çalışmamış gibidir. İnşallah siz de sevdiğiniz, e, mutlu olacağınız mesleği yaparsınız. E, yine Osmanlı döneminde e, medreselerin girişinde şöyle bir söz var. Bunu da beğenirim. Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş da yüzmeye zorlanmaz şeklinde. Tabii şu da bir gerçek. Üniversite kendinizi keşfettiğiniz bir yer. Ee, dolayısıyla illa o mesleği yapacaksınız diye de bir zorunluluk yok. Ee, tabii bu hayatınızdaki başarı tanımına göre de değişir. Ee, hani benim nezdimde e, başarının bir ölçütü de e, bu hayatta mutlu olacağınız mesleği yapmanızdır. E, hepiniz inşallah e, mutlu olacağınız meslek seçimini güzel bir şekilde yaparsınız. Ömrünüz boyunca o mesleği yapacaksınız. Dolayısıyla meslek sahibi kişilerle görüşün. Tavsiyem bu olur. E, doktor olmayı istiyorsanız doktor birileriyle, mühendislik istiyorsanız mühendis birileriyle.
Ama şunu da göreceksiniz diye düşünüyorum. Maalesef birçok kişi hayatından memnun değil. Seveceğiniz işi yapın. Vatana, millete hayırlı evlatlar olarak yetişin inşallah. Öyle diyeyim. İkinci soru olarak şöyle demişler. Yapacağınız meslek maddi ve manevi olarak sizi tatmin ediyor mu diye. Bu açıkçası size bağlı bir şey. Yani e, sevdiğiniz bir işi yapmanız önemli olan bu, asıl olan. E, ama tabii e, geçiminizi de sağlamanız lazım. Bir idealler ve, ve de hayattaki realiteler var. E, maddi manevi olarak bizi tatmin ediyor mu? E, şöyle, e, insanla uğraşıyoruz sonuç olarak. E, dolayısıyla e, manevi olarak diyebileceğim yönü e, insanlara faydalı olunan bir alan tıp özellikle. E, tabii bu diğer meslekler için de geçerli olabilir. Yani bir insana faydalı olmak sadece sağlığını iyileştirmekle olacak bir şey değil. E, onun hayatını kolay, kolaylaştıracak bir icat yaparsınız. Bu da insanlığa, insanlara faydalı olmak şeklindedir. Manevi boyutunu bu şekilde söyleyebiliriz. Maddi boyutunu ben henüz mesleğe başlamadım. Yalnız e, doktorların genel olarak e, ortalama bir toplum ortalamasına göre e, ortalamanın üzerinde maddi olarak e, gelirleri olduğu bahsediliyor. E, o yönüyle e, şeyden yana bir problem yok. Tıpta e, maddi olarak ve manevi olarak e, diye düşünüyorum. Okurken okulunuz tarafından ne kadar zor bir sınav sistemine tabi oldunuz? Geçmek için ne kadar çalışmanız gerekti diye sormuş arkadaşlar. Şimdi sonuçta bu fakültelere de belli bir seviyenin üzerindeki kişiler geliyor. Belli bir dereceyi yapmış, belli bir potansiyeldeki kişiler geliyor. Dolayısıyla burada ne kadar zor bir sınav sistemine tabi oldunuz, geçmek için ne kadar çalışmanız gerekti, bunlar biraz göreceli şeyler. Yani kişinin çalışma sistemine, planına, düzenine bağlı bir şey. Kişiden kişiye değişen bir şey. Zorluk olarak yani burayı kazanan her yıl on bin kişi varsa yaklaşık bunların dokuz bin tanesi vaktinde okulunu uzatmadan mezun oluyor. Demek ki burayı kazanan kişi burayı bitirme potansiyeline de sahip ki vaktinde bu okullar bitirilebiliyor. Yani çok savsaklamadıktan sonra işi problem yaşayacağınızı sanmıyorum. Kendimden örnek verecek olursam geçmek için ne kadar çalışmamız gerekti diye ben açıkçası daha alt dönemlerdeyken birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf gibi sosyal de bir yönüm var. Her hafta halı saha maçlarına giderdik. Beraberinde arkadaşlarımızla beraber il içi, işte il dışı geziler yaptığımız oldu. Ha, dersleri aksatmazdım. Derslerin hepsine giderdim. Yalnız e, derslerde not da tutardım.
Daha çok ağırlıklı çalıştığım benim sınava son iki hafta kaladır yani ortalama olarak. Son iki hafta biraz yoğun çalışırdım. Bu şekilde geçerdim. İşte son iki hafta günde altı saat çalışıyorsam ben, diğer arkadaşlarım da mesela daha düzenli arkadaşlarım, daha planlı arkadaşlarım da mesela sınav toplam dört haftalık bir ders kurulundan ibaretse dört hafta boyunca günde üçer saat çalışarak, yani aslına bakarsanız oraya gelen her bir arkadaşımızın potansiyeli, çalışma düzeni, ortalaması benzer şekilde oluyor yani. Dördüncü soru olarak da üretken olmak isteyen kişiler için seçtiğiniz bölümde ne gibi imkanlar var denilmiş. Bu da sizin kişiliğinize bağlı bir şey açıkçası. Yine bir söz vardır. Bir şey yapmak isteyen bir yolunu, bir şey yapmak istemeyen bir bahanesini bulur diye. Dolayısıyla daha önce İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Başkanı'yla da görüşmüşlüğümüz olmuştu bizim. E, açıkçası yerli milli ilaç üretimiyle alakalı kendisine danıştığımız konular olmuştu. E, daha çok e, teknolojik alanda ilerlenilmesine yönelildiğini anladım ben e, açıkçası. E, ülke olarak bir eşikteyiz. E, yani bu eşiği e, iyi bir şekilde bu sınavı verebilirsek e, biz de sayılı ülkeler arasına gireceğiz inşallah. Ee, üretken olma konusunda da açıkçası mühendislik biraz daha somut şeyler ortaya koyabiliyor. Ne bileyim hani bir drone yapılıyor veya işte bir araba yapılıyor. Farklı şeyler böyle mekanik. Yalnız o da şu an daha çok yazılım yönüne odaklanılmış bir şekilde iler- gelişmekte. Tıp içinse söylediğim gibi daha çok mesela bir ilaç üretiminden ziyade daha çok işte bilgisayarlı tomografi, M R gibi cihazların maliyeti ülkemiz adına çok fazla. Dolayısıyla tıp ve mühendislik alanlarının da ortak hareket edebileceği bir alan olarak ülke olarak şimdilik bu yöne biraz daha ağırlık verilmiş. Ben o şekilde algıladım. Kendi ilaç ve aşılarımızı üretmek için de tesisler yapılmaktaymış. İnşallah yakın zamanda da kendimiz üretir hale geleceğiz. Beşinci soru, seçtiğiniz bölümün ülkemizdeki geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz demiş arkadaşlar. İnsanoğlu var olduğu müddetçe e, tıp ve sağlık alanıyla alakalı mesleklerin e, hiçbir zaman popülerliğini yitireceğini düşünmüyorum açıkçası. E, ama şu da bir gerçek ki insan nüfusu arttıkça, kontenjanlar arttıkça üniversitelerde sizin her seferinde artı bir koymanız gerekiyor kendiniz adına. Ülkemizdeki geleceği için de şöyle, ülkemizde tıp eğitimi açıkçası e, gayet yeterli e, birçok Avrupa ülkesine göre. E, gidip gelen arkadaşlardan dinlediğimiz şekliyle. Aynı şekilde mühendislik de e, önü açık bir alan. Bu kişinin idealistliğine bağlı bir şey. Her mesleğin önünü açık olarak görüyorum. İnsan kendini yetiştirdiği, geliştirdiği sürece.
Altıncı soru olarak da seçtiğiniz bölümde başarılı olmak ve diğer kişilerin önüne geçmek zor mu? Adam kayırma ve torpil gibi günümüzün sorunu olan konular sizin mesleğinizde ne kadar yer alıyor diye sormuş arkadaşlar. Elbette belli bir e, elemenin sonucunda e, seçilmiş ilk on bin gibi bir yerde oluyorsunuz. Dolayısıyla bu insanların her birinin belli bir çalışma disiplini var. Tabii başarılı olmak istiyorsanız bu bir yarış. Dolayısıyla üzerine illa bir şeyler eklemeniz gerekiyor. Önüne geçmek zor mu? Çalıştıktan sonra hiçbir şey zor değil arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bahsettiği şekliyle iki günü bir olan ziyandadır. Dolayısıyla biz kendimizi ne kadar fazla yetiştirir, geliştirirsek hem kendi adına, adımıza hem ülkemiz adına inşallah güzel günler bizi bekliyor. Sorunun ikinci kısmı adam kayırma ve torpil gibi günümüzün sorunu olan konular sizin mesleğinizde ne kadar yer alıyor diye sorulmuş. Açıkçası buna ben günümüzün sorunu olduğu kısmı biraz dikkatimi çekti. Bu sadece günümüzün sorunu değil. Bu insanın olduğu her yerde iyi de kötü de insanlar olacak. Dolayısıyla bu gibi sıkıntılar bundan yüz yıl önce de yaşanıyordu. elli yıl önce de yaşanıyordu. Şu anda da yaşanıyor. Yani bunun için <laughs> yapılabilecek bir şey yok. Yalnız şu var ki tıp fakültesinin bir güzel yanı pek eyvallahınız olmaz mezun olduğunuzda. Ee, Bu zamana kadar çok şükür herhangi birine muhtaç kalmadık. Bundan sonra da kalmayız inşallah. Dolayısıyla tıp fakültesi için veya farklı meslek dalları için açıkçası bu konuda adam kayırma ve torpil, bu da yine sizin kendinize bağlı olan bir şey. Kendinizi ne kadar iyi yetiştirirseniz o kadar fazla aranan insan olursunuz. Ne kadar fazla aranan insansanız da o kadar kıymetlisiniz. Bana babamın söylediği bir şeydi. Oğlum derdi, hani biz esnaf değiliz ki hani babadan gelme bir mesleği devam ettirelim, bir servetimiz olsun. Bizim e, servetimiz bilgimiz şeklinde. Yani ne kadar fazla e, bilgi sahibiysek biz e, o derece e, kıymetliyiz. Aynı şekilde e, yarın öbür günde biz o bilgileri satacağız. O bilgileri e, gündeme getirerek kendi mesleğimizi icra ediyor olacağız. Öyle söyleyelim. E, yedinci soru olarak da sizce okuduğunuz bölümün diğer bölümlerden en önemli farkı ve en önemli özelliği nedir denilmiş. Şimdi insanla uğraşıyoruz. O en önemli özelliği bence bu. Çünkü e, hani biraz mühendisliğe olumsuzlama gibi olacak ama e, Yani bir mühendisin yaptığı şekliyle yağını koy, e, efendime söyleyeyim, e, civatasını sık, bu şekilde e, olan bir bölüm değil. Dolayısıyla e, insanın da e, sadece cesetten ibaret olmadığı düşünülürse bu işin ruh boyutu, psikoloji tarafı e, ve insanın iyilik halini e, Dünya Sağlık Örgütü de bu şekilde ta- tanımlıyor. E, sadece bedenen değil, ruhen ve psikolojik olarak da insanın iyileştirilmesi gerektiğine dair. E, o yüzden okuduğumuz bölümün en önemli e, farkı, en önemli özelliği e, insanla uğraşmamız. Sekizinci soru olarak da okuduğunuz bölümde yurt dışında bir süre eğitim almak ne kadar önemlidir denilmiş. E, daha önce de bahsettim. Ülkemizde tıp eğitimi açıkçası e, gayet yeterli düzeyde. E, yurt dışına ben her ne kadar çıkmamış olsam da gidip gelen arkadaşlarımız, gören arkadaşlarımız var samimi. Kendileriyle görüştüğümüz şekliyle e, tıp eğitiminde bizim onlardan e, Avrupa'daki birçok ülkeden çok çok daha ileride olduğumuzu, e, zaten bu korona süreci de e, ülkece e, zor şartlara e, hazırlanmış doktorlar olarak e, nispeten daha e, kontrollü atlatmaya çalıştığımız söylenebilir. İnşallah bir an önce de tüm dünyadan e, bu sıkıntı e, gider, giderilir. Dokuzuncu soru olarak da okuduğumuz bölümün öğrencilerinin sahip olması gereken vasıflar nelerdir diye sormuş arkadaşlar. Ee, bir tıp fakültesi öğrencisinin açıkçası sahip olması gereken vasıf veya vasıflar düzenli, disiplinli bir hayatının olması gerektiğini düşünüyorum. Ders çalışmayı kendi hayatında bir doğal süreçmiş haline getirmesi gerekiyor bir noktadan sonra. Çünkü artık günümüzde bilginin yarılanma ömrü çok daha kısalmış durumda. Dolayısıyla sürekli kendinizi güncel tutmanız gerekiyor. Üniversite hayatı gerçek hayata atılmadan önceki hazırlanılacak bir dönem. Kendinizi sadece derslerle kısıtlamanız, kısıtlamanız doğru olmaz. Üniversite birinci sınıf arkadaşlar geldiğinde ne tavsiye edersiniz diye sorduklarında ben üç şey söylerim. Söylediğim bu üç şey arasında da birincisi gençler kitap okuyun. Bol bol kitap okuyun. İkincisi dil öğrenin. Üçüncüsü de seyahat edin diye. E, tabii kitap okumak ve dil öğrenmek biraz daha zor gelebilir. <laughs> Ama en azından seyahat edin, e, yeni yerler görün, e, yeni insanlar tanıyın, yeni kültürler keşfedin. E, bunlar önemli şeyler. E, İnşallah mutlu olacağınız e, bir mesleği seçmiş olursunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun. E, hepinize e, şimdiden e, seçeceğiniz bölümlerin e, mutluluk ve e, hayırlar getirmesini dilerim.